Merhaba değerli çocuklar, devam edelim çözmeye. Üslü ifadeler konusunu pekiştirme amaçlı hazırlanan bir program aşağıda verilmiştir. Program kırmızı aşağı, kırmızı yukarı, mavi aşağı, mavi yukarı tuşları üst kısmında bulunan sayıları her basıldığında birer azaltmakta veya birer artırmakta. Kırmızılar tabanı, maviler üstleri. Bu ekranları kullanarak istenen sayıya denk bir üslü sayıyı taban üst işlemini yaparak buluyor. Birinci ekranda kırmızıya bir kere yukarı basmış. O zaman taban bir tane artacak. Yani 3, 4 olacak. Değil mi? Sonra maviye iki defa basıyor. Üstü de iki defa artırıyor. 6, 7, 8 olacak. 4 üzeri 8, 2 üzeri 16 ile eş midir? Denk midir? 4 2'nin karesidir. Kare ile 8'i çarparsam 16 olur. Evet. Bu olur. Burada kırmızı tabana bir kere tabanı bir küçültürsem ne olur? Eksi 3 olur. Maviyi de bir küçültürsem 5 olur. Eksi 3 üssü 5. Zaten burada parantez kullanmak zorundayız. Bu yanlış olur. Doğru ve yanlış burada. Devam edelim. Meltem cep telefonu numarası almak için bir telefon operatörü servisine gitmiş. Aşağıdaki şartları sağlayan bir telefon numarası almıştır. AB ile CD'nin EBOB'u E imiş. Bu şartı sağlayanı bulalım önce. 48 ile 18'in EBOB'u 2 midir? 48 ile 18'in EBOB'u 6'ya bölünür, 2 değildir. Bu gitti. 50 ile 45'in EBOB'u 50 ile 45'in EBOB'u 5'tir gerçekten de. Bu oluyor. Sonra FG ile HI, yani şu ikisinin EBOB'u da E olacakmış. 20 ile 30'un EBOB'u da E mi bakalım? 10'a bölünür. 5 olmasını istiyoruz. Bu olmadı. 49 ile 63'ün EBOB'u 7 midir? Bakalım. 49 ile 63'ün EBOB'u 7 midir? 49'u 7'ye bölersem 7 olur. 63'ü 7'ye bölersem 9 olur. Evet, bu oluyor. 7 ile 9 aralarında asal. 84 ile 77'nin EBOB'u 7 midir? 7'ye böldüm 12, 7'ye böldüm 11. 11 ile 12 aralarında asal. Evet, bu sağlıyor. Cevap Bursa. Teşekkür ederim.